Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir ve Can Yaman'ın yeni bir videosunu sizler için hazırladım arkadaşlar. Erkenci Kuş dizisinde adlarından oldukça sık söz ettiren bu ikilinin muhteşem performansı herkes tarafından çok beğenilmişti. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Bu ikiliyi diğer başka bir dizide görmek isteyenler çok arkadaşlar. Can Dem fanları olarak herkes onları yeniden bir arada görmek istiyor ama bildiğiniz üzere bu ikili kötü bir kavga sonrası birbirlerini silmişlerdi ve artık başka bir dizi için yeniden bir araya geleceklerini düşünmüyorum ben. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.